There's no place I'd rather be.
Herkese merhabalar. Bugün Satın Aldıklarımın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, kaçıncı bölümde bilmiyordum ama videonun başında e, görmüşsünüzdür kaçıncı bölüm olduğunu. Ee, en son herhalde on altıncı bölümü çekmiştik. Bugün ise on yedinci bölümde olmamız lazım. Yani on yedinci ya da on sekizinci bölümde olması lazım. Ee, videonun başlığında yazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi e, bugün Satın Aldıklarımın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu serimizi ilk defa izleyenler için söylüyorum. İki buçuk ayda aldığım D V D, bu D V D oyunlarımı ve e, D V D filmlerimi ve PlayStation oyunlarımı gösterdiğim video serisi arkadaşlar. Bu seriyi kanalımda çok seviyorsunuz. Ben de devamını çekiyorum arkadaşlar. Eğer daha fazla sanatlarım gelmesi için like atmayı, video çekin. Sanatlarımı izlemesini sağlasın arkadaşlar. E, bu arada siz, satın, siz neler satın aldığınızı lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi ilk, e, ilk önce e, PlayStation oyunuyla başladım. Bu senenin en çok beklediğim e, futbol oyunlarından bir tanesini aldım arkadaşlar. U F C yirmi altı. Gerçekten e, uzun, uzun süredir bekliyorduk ve sonunda çıkışını yaptı arkadaşlar. yirmi altı Eylül itibariyle çıkışını yaptı. Ben de e, e, çıktığı gün e, sipariş vermiştim ben ve e, aradan bir gün sonra oyun elime ulaştı arkadaşlar. U F C yirmi altıyı şöyle göstereyim sizlere. E, bu sene Jude Bellingham yine var. Geçen sene U F C yirmi beşte Jude Bellingham vardı. Bu sene de bu sefer e, koymuşlar standart sürümünde. Hypermotion teknolojisi zaten her e, yani daha doğrusu U F C yirmi beşte vardı. Bu sene e, Hypermotion teknolojisi U F C yirmi altıda var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunda e, bu senede Türkçe e, spiker de geldi. Türkçe spikerin gelmesi harika bir olay. E, PlayStation beş, e, PlayStation beş oyunu, oyun koleksiyonumun ilk e, oyunu oldu. Yani daha doğrusu ilk oyunum oldu. PlayStation beşte aldığım ilk kutulu oyunum oldu. Arkasını şöyle çevireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkası bu şekilde. İçini açayım. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. İçi gerçekten çok güzel. C D'si de bu arada çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bunu bu arada e, kaça aldım diye soracak olursanız üç bin üç yüz kırk dört liraya almıştım arkadaşlar. E, şuraya bir yazmışımdır. E, üç bin üç yüz kırk dört e, lira aldım arkadaşlar. Gerçekten uygun fiyata aldım. Çok güzel e, oyun olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle almanızı bu arada tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kutulu almanızı. Bu arada bu oyunu kesinlikle kutulu alın. E, koleksiyonunuzda, arşivinizde yerinde bulunsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız arkadaşlar filmlerimize geçiyoruz. İlk filmimiz Yedek Polisler. Harika bir kadrosu var ve gerçekten aksiyon ve komedinin en iyi örneklerinden biri olduğunu düşünüyorum Yedek Polisler. Ee, Will Ferrell, Mark Wahlberg harika performanslar sergiliyorlar. Dwayne Johnson, e, Samuel Jackson da onlar çok iyiydi. Tabii onları e, az da görsek, az, az görsek de yine de filmin esas e, gördüğümüz şu ikiliyi görüyoruz yani filmdeki. E, bence en sevdiğim aksiyon filmlerinden bir tanesi, en sevdiğim komedi filmlerinden bir tanesi. Bunu da e, tekrardan sana, e, ta, tekrardan sana, e, Tekrar izlemek için satın aldım arkadaşlar. İleri Polis'te bu arada izlemediyseniz kesinlikle öneriyorum. Sonrasında arkadaşlar Hayalet Avcıları yani Ghostbusters, bu iki bin on altı yılındaki film. Bu sefer kadın karakterleri içerecek. Yani kadın karakterleri içeriyor bu filmde. Filmi henüz daha izlemedim Hayalet Avcıları filmini. Ben önceki Hayalet Avcıları filmlerini de izleyemedim bu arada. E, bunu da izlemedim. Bu videodan sonra inşallah izleyeceğim. E, bu filmde kadınlar, e, bu sefer sadece kadınlara yönelik, e, kadınlara yönelik bir film yapmışlar. iki bin on altı yılında çıkan film kadınlara yönelik yapmışlar. Hayalet Avcıları filmini. Ben filmi izleyeceğim arkadaşlar videodan sonra, kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi sıradaki filmimiz arkadaşlar Gerçeğe Çağrı Total Recall. Bu bir remake arkadaşlar. İki e, Arnold Schwarzenegger'ın, e, Arnold Schwarzenegger'ın başrolünde oynadığı. Bu sıra arkadaşlar iki bin on iki yılında e, reboot'u yapıldı, remake'i yapıldı. Başrolde Colin Firth, e, Jessica Biel ve e, Kate, nasıl okunuyor? Kate Beckinsale, Beckinsale, Kate Beckinsale'ın oynadığı bir aksiyon, bilim kurgu aksiyon filmi arkadaşlar. Ben filmi televizyonda izlemiştim. Tekrar izlemek için satın aldım arkadaşlar. E, Colin Farrell baş, Colin Farrell başrolde. Colin Farrell ben çok seviyorum. İnşallah e, daha doğrusu tekrar izlemek için satın aldım arkadaşlar. Ki, e, eğer bilim kurgu aksiyon seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkes film ben, herkes filmi çok beğenmiyor ama ben inşallah e, tekrardan izlemek için e, izleyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sırada belki de koleksiyondaki en çok sevdiğim filme geçiyoruz. Neşeli Dalgalar. Bunu yakın zamanda D V D incelemesini yaptım. Bu arada bu filmi bana a, kim aldı diye soracak olursanız arkadaşlar kanalda D V D inceleme videosunda bahsetmiştim zaten ama ben bu videoda yine de bahsedeyim. Uras Öztürk arkadaşım Uras almıştı bana doğum günü hediyesi olarak. Ona da buradan çok çok teşekkür ederim. Ee, Neşeli Dalgalar'da izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. En sevdiğim filmlerden bir tanesi. Zaten inceleme videomda bahsetmiştim ama bu videoda da bahsediyorum. En sevdiğim filmlerden biri. Favori filmlerimden biri. Soundtrack olsun, sahneleri olsun, Colin Farrell karakteri olsun, her, her şeyle muhteşem film. En sevdiğim animasyon filmlerinden biri. Sonra e, Korsanlar filmini aldı arkadaşım. Bunu da çok seviyorum. Aldığı için de bu arada çok çok teşekkürler. Korsanlar filmini kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Tavuklar Firarda, Wallace Gromit, Yaramaz Tavşan'a Karşı ve Fahişe gibi filmleri e, yapan stüdyo yapıyor. Art, Aardman yapıyor e, stüdyoyu. E, Korsanlar filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. En sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi sıradaki filmimiz arkadaşlar bir bilim kurgu gerilim filmi Morgan'a geçiyorum. Başrolde Anya Taylor-Joy yer alıyor. Yönetmeni Luke, Luke Scott. Luke Scott bu arada hayatını kaybe-, e, daha doğrusu yaşıyor mu bilmiyorum ama e, yönetmeni Luke Scott, yapımcını ise arkadaşlar Ridley Scott üstleniyor. Bir bilim kurgu gerilim filmi Morgan filmini de henüz daha izlemedim. E, neden bu filmi e, aldım diye soracak olursanız, yani Anya Taylor-Joy oynadığı için, bir de aynı zamanda ben bilim kurgu gerilim filmlerini çok seviyorum. O yüzden filmi satın aldım. E, Zaten, şöyle, zaten şurada da e, yapay zekaya dair etkileyici bilim kurgu başlığıyla yazılmış. Gerçekten e, izleyeceğim bu filmi de bu arada arkadaşlar. E, bilim kurgu sevmeme, bilim kurgu e, sevmeme rağmen ben filmi izleyeceğim arkadaşlar, Morgan filmini. Eğer bilim kurgu seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi sırada arkadaşlar Max Maceraları serisi var. Max Maceraları Bir Kralın Doğuşu. Ben bu filmi galiba sinemada izlemiştim. E, bu ilk filmini, Max Maceraları Kralın Doğuşu'nu. Bunu da sinemada izlemiştim. Max Maceraları iki e, Krallığa Yolculuk. Bu iki filmi de e, izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. E, bu iki filmi de ben galiba sinemada izlemiştim. Şu iki filmi de kesinlikle size tavsiye ederim. Peki güzel miydi? Güzeldi. E, Aslan Max'ı e, bu iki filmi de gö- görmemiz gerçekten çok güzel oldu. Onları şuraya koyalım. Şimdi sırada arkadaşlar Beetlejuice'a geçiyorum. E, Beetlejuice en sevdiğim yönetmenlerden Tim Burton'ın muhteşem filmi bence. E, Beetlejuice'u ben bu arada hiç izlememiştim. Sonrasında izleme şansım oldu. İkinci film öncesi. E, gerçekten çok beğendiğim bir e, fantastik aile filmi diyebilirim arkadaşlar. Beetlejuice gerçekten harika bir film. Beetlejuice'da zaten Michael Keaton, e, canla, e, Michael Keaton canlandırıyor. E, filmi izle, izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beetlejuice en sevdiğim filmlerden bir tanesi ve Tim Burton'ın da en sevdiğim filmlerden bir tanesi. Bunu da e, yakın zamanda D V D incelemesi yapmayı düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar Coda the Uncle en sevdiğim yönetmenlerden Guy Ritchie'nin bence iyi aksiyon filmlerinden biri. E, başrollerde Henry Cavill, Armie Hammer, Alicia Vikander diye bir isimler var. Elizabeth Debicki de bu arada var. Hugh Grant da var. Gerçekten harika bir film olduğunu düşünüyorum. Aksiyon filmleri açısından en iyi filmleri, en, aksiyon filmi açısından en iyi film olduğunu düşünüyorum. Yönetmen koltuğunda zaten Guy Ritchie'yi söylememe gerek yok. Guy Ritchie harika bir yönetmen. En sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sarı, sarı filmimiz arkadaşlar Parti Hayvanları. Bu orijinal ismi Brian Hart. Ee, ben filmi çocukken izlemiştim. Fakat sonrasında hatırlayamadığım için ee, en son ben galiba filmi pandemi zamanında izlemiştim. Ve şimdi arkadaşlar D V D'sini almak nasip oldu. Ben de D V D'sini tekrardan, iz-, e, tekrardan izlemek için aldım. Bu arada arkadaşlar bu e, in, gördüğünüz gibi Türkçe baskı değil. E, İngilizce baskı ama bunda arkadaşlar e, Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı e, içeriyor. Bunu da incelemesini kanalda yapmayı düşünüyorum. Parti Hayvanlarını kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Animasyon filmleri seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonrasında arkadaşlar harika kadrosun, harika bir kadrosu olan Suç Çetesi'ni aldım arkadaşlar. Başrolleri size söyleyeyim. Josh Brolin, Ryan Gosling, Nick, Nick Hoult, Emma Stone, Sean Penn gibi isimler var. Çok güzel bence. E, harika bir kadrosu var. Yönetmen koltuğunda bu arada e, Venom, Venom üçlemesini yönetmen Robin Fletcher üstleniyor. E, Robin Fletcher yönetmenin ismi. Robin Fletcher yönetmişti bu filmi. E, ben filmi henüz daha izlemedim. Kesinlikle izlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada isim yok, rozet yok, acımak yok başlığıyla yazılmış. Bence de filmi en iyi anlatan sloganlarından bir tanesi Suç, Suç Çetesi. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Ben filmi daha izlemedim, izleyeceğim. Sonrasında arkadaşlar Sıcak Takip isimli bir e, komedi aksiyon filmi aldım arkadaşlar. E, başrollerde Reese Witherspoon ve Sofia Vergara'nın başrolünde oynadığı dediğim gibi e, aksiyon komedi filmi arkadaşlar. Kesinlikle e, izlemediyseniz tavsiye ederim. Ben filmi daha izlemedim. E, başrollerdeki bu iki baş, bu iki oyuncuyu da çok sevdiğim için aldım. E, ya, diyor ki silahlı ve az da olsa tehlikeli başlığıyla yazılmış Sıcak Takip. Hot Pursuit e, orijinal ismi. E, filmi izleyeceğim arkadaşlar yakın zamanda. E, yakın zamanda izleyeceğim. Sayımız arkadaşlar Labirent serisinin ikinci filmi Alev Değneğini aldım arkadaşlar. Ben seriyi çok seviyorum. Tüm serisini çok seviyorum ama ben e, seride ikinci filmini daha çok seviyorum. İkinci film bence e, ikinci ben yani serinin ikinci filmi ben çok çok yani nasıl diyeyim, nasıl diyeyim size, ben serinin ikinci filmini daha çok izle, izlediğim için ikinci filmini e, ta- tercih ediyorum. Bu filmi de yakın zamanda D V D incelemesi yapmayı planlıyorum. Labirent e, Alev Değneği filmlerini kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada seriyi izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Kitapları okudunuz, e, kitapları okumadıysanız da sıkıntı yok. E, zaten e, kitap yani kitaplarını da okuyun, filmlerini de izleyin. Ama ben sadece filmlerini izledim, kitaplarını okumadım. Sihirbazlar Çetesi'ni aldım arkadaşlar. Neden Sihirbazlar Çetesi bir aldım diye soracak olursanız. iki de bu arada D V D'si var ama daha alamadım. Şimdi bu filmi neden aldım diye soracak olursanız. Şimdi önümüzdeki Kasım ayında inşallah arkadaşlar üçüncü filmi çıkacak. Onun öncesinde ben de D V D'sini e, almaya karar verdim ilk filmini. İkinci filmi henüz bulamadım. İkinci filmi aldım, bulduğum zaman onu da eklemek istiyorum. E, kadrosu bu arada harika. Yani Jesse Eisenberg, Mark, Mark, Mark Ruffalo, Woody Harrelson, Isla Fisher, Dave Franco, e, Michael Caine, Morgan Freeman. Bence harika ya. Sihirbazlar Çetesi ilk filmini henüz daha izlemedim ama izleyeceğim sonrasında. Evet, sonuna doğru yaklaşıyoruz. Percy Jackson e, Canavarlar Denizi filmini aldım arkadaşlar. Serinin ikinci filmi bu. İlk film neden niye almadım diye soracak olursanız çünkü bulamadım. E, ilk filmini, en, ilk filmini bulduğum zaman onu da eklemek istiyorum. Şu an ikinci filmi elimde. Percy Jackson Canavarlar Denizi. Henüz bu filmi daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Ee, siz nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, Percy Jackson Canavarlar Denizi'ni göstermiş oldum. Şimdi son filmimize geçiyoruz. Çin Seddi. Çin Seddi filmini aldım arkadaşlar. Matt Damon başrolde, henüz film daha izlemedim. Ee, bunu da izleyeceğim arkadaşlar. Ee, gerçekten ee, gibi izlemedim henüz daha. Ee, izleyeceğim arkadaşlar Çin Seddi'nde. Matt Damon başrolde olduğu için ee, izleme fırsatı inşallah bulacağız. Dediğim gibi bulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir D V D ince D V D incelemesi diyorum. Bir sanatlar bölümünden sonra geldik. Bu arada şöyle şöyle komple aldıklarımı göstereyim sizlere. İşte gördüğünüz gibi komple aldığımda gösterdim. Şey U F C yirmi altıyı da tekrardan size göstermiş olayım. Evet. Evet arkadaşlar, ee, aldıklarım bu kadardı. Ee, inşallah önümüzdeki bölümlerde yine yeni şeyler almaya çalışacağım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu seriyi zaten kanalımda çok seviyorsunuz ama dediğim gibi e, ilk defa izleyenler için söylüyorum. İki buçuk ayda bir aldığım, e, iki buçuk ayda bir aldığım D V D film ve oyunları gösterdiğim bir video serisi, sanatlarım serisi. Sizler çok seviyorsunuz hepiniz. Bunu söylemek isterim. Eğer daha fazla sanatlarım gelmesi, gelmesi, gelmesi istiyorsanız like bir önceki sanat ve izlemesi tavsiye arkadaşlar. Bu aldıklarımı nasıl bulduğunuzu lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir de ayrıca hangi filmleri izlediniz ve hangi oyunları aldınız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sanatlarımın inşallah yeni bölümünde görüşmek üzere. Büyük ihtimalle ee, ya Kasım ya da Aralık gibi yeni bölümde karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yani yeni yıl bitmeden bir bölüm daha ee, beraber olacağız arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.